Tamam. Ben seni sonra arayacağım. Halledeceğim o işi.
Bunu bekliyordum. Bunun için çabaladın değil mi? Ayşe'nin güvenini kaybetmem için elinden gelen her şeyi yaptın. Bravo. Başardın. Mutlu musun şimdi? Ayşe artık telefonlarıma cevap vermiyor.
Sen. Ayşe'nin güvenini kendi ellerinle yıktın. Ben bunun için hiçbir çaba sarf etmedim. Ve bir de konuşuyorsun öyle mi? Sen Ayşe'yi gerçekten sevmiş olsaydın.
Hala aynı terane ya. Bana bak. Beni iyi dinle. Ben Ayşe'yi seviyorum. Hem de çok seviyorum. Ve onunla parası için evlenmedim, anladın mı? Zannettiğin gibi para...